Merhaba sevgili dostlar, sizi bir arkadaşımla tanıştırmak isterim. Kayısı ağacı. Görüyor musunuz çağlalarını? Bu çağlalar oluyor önce. Sonra bunlar böyle olgun kayısılara dönüşüyor. Ben bu güzelim ağacı gözlemliyorum arkadaşlar. Bu kayısılardan bazıları böyle olgunlaşınca dallar aşağı sarkıyor böyle. Çocuklar geliyorlar, boylarının yettiğinde böyle bazen topluyorlar. Bazıları yere düşüyor. Çocuklar onları toplayıp yiyorlar. Bazen biz topluyoruz eşimle birlikte. Çünkü çok çok veriyor. Çok bereketli bir ağaç. Ne yapıyoruz? Bunlardan kaynatıyoruz, marmelat yapıyoruz, işte meyve suyu yapıyoruz. Bize oturmaya gelen dostlarımıza hediye ediyoruz. Bu da bizim kayısının size hediyesi diyoruz ve hediye ediyoruz. Bazen bazı kayısılar olgunlaşıyor, düşüyor. Biz böyle toplamaya da yetişemiyoruz. Bakıyorum, izliyorum. Onu karıncalar, diğer böcekler topluyorlar, topluyorlar. Ertesi gün hiçbir şey kalmamış oluyor yani. Böcekler götürüyorlar. Bazıları o kadar çürümüş oluyor ki böcekler de almıyor mesela onları. Onu da takip ediyorum ne oluyor diye. Bir süre sonra hiç alınmamış, toplanmamış olmasına rağmen toprağa karışıyor ve toprağa vitamin oluyor. Belki gübre oluyor. Bir şekilde o toprağa can veriyor ve toprağı bereketlendiriyor. Bunu şimdi ben bu videoda neden anlatıyorum? Çünkü kainatı azıcık gözlemlersek göreceğiz ki kainatta hiçbir şey zayi olmuyor. Hiçbir şey ziyan olmuyor. Aslında hayattaki deneyimler de böyle. Bazen mesajlar alıyorum annelerden, babalardan. Diyorlar ki Hatice Hanım işte çocuğumuz gitar çalacağım dedi. Gitar aldık, iki ay çaldı, şimdi bıraktı, hiç çalmıyor. İşte sonra keman dedi, keman aldık, üç ay çaldı, onu da bıraktı. Şimdi de piyano diyor. Bu ne maymun iştahlılık. Bir o kursa gidiyor, bir bu kursa gidiyor. Bir şuna hevesi kabarıyor, bir başka bir şeye hevesi kabarıyor. Yani bu gençler hiç sebat gösteremeyecekler mi hiçbir işte? Başladıkları işleri bitiremeyecekler mi? Zamanlarını böyle bir ona bir buna böyle hani çok hevesani bir şekilde çarçur ediyorlar gibi, hani ne yapalım bu konuda gibi mesajlar alıyorum ebeveynlerden. Ve onlara bu kayısı ağacını bazen anlatıyorum. Ulaşamadığım, mesajına yetişemediğim ebeveynleri de bugün kayısı ağacıyla tanıştırmış oldum. Neden? Aynı kainattaki şu küçücük kayısıların hiçbirinin zayi ve ziyan olmadığı gibi hayattaki deneyimlerimiz de ziyan olmuyor. Ben hayatımda inanın sayısını bilmediğim kadar kursa gittim. Sayısını bilmediğim kadar farklı konuya ilgi alaka duydum. E hepsini bitirdim, bir şeyler yaptım mı o konuyla ilgili ya da bir mesleğe dönüştürdüm mü? Ya da başladığım bir kursu en ileri seviyeye kadar götürüp orada ustalaştım mı? Hayır. Pek çoğunu birkaç ay gidip bıraktım. İşte bir kimisini bir iki yıl gittim bıraktım. Neden? Çünkü insanın kendini keşif yolculuğunda hayattaki yerini bulabilmesi için denemeler yapması gerekir. Ve bu denemelerden bazıları doğal bir biçimde şuna dönüşür. Yok, bu bana göre değil.
Ben burada kendimi iyi hissetmiyorum. İnsanın bunu diyebilmesi için o şeyi önce bir denemesi lazım. Denemediğin bir şeyde iyi olup olmayacağını ya da senin fıtratında onun olup olmayacağını bilemezsin. Dolayısıyla gençlerimize, çocuklarımıza bakarken ay bu ne kadar da maymun iştahlı böyle demeyelim. Şu an benim evladım kendini keşif sürecinde. Bu olsa olsa maymun iştahlılık değil, hayata karşı bir iştah olabilir diyelim. Ve o sevinçle şu kayısı ağacını tefekkürle izleyen gözlerimizle evlatlarımızı izleyelim. Bakalım gençlerimizin, çocuklarımızın bu denemeleri hayatlarında böyle meyvelere mi sebep olacak? Topraklarına vitamin mi olacak? Topraklarını mı bereketlendirecek? Yoksa tekrar başka bir şeyin tohumuna mı dönüşecek? İşte bu merakla, heyecanla onların hayatlarını, denemelerini ve deneyimlerini takip edelim. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.